Akhisar'ın ötesinde, küffar topraklarında devreye atan Şamil'den haber vardır bey.
Nike ordusu da beyim. Tüm kuvvetleriyle Akhisar'a taraf yürümektedir.
Lukas, demek Nikea'dan destek alır ha?
Öyle beyim.
Akhisar'a varmaları fazla sürmez beyim.
Şimdi mancınıklar kaleyi dövmeye devam ederken orduyu ikiye bölsek, gelen kafirleri karşılasak diyeceğim ama...
Karşılayacağız. Elbette karşılayacağız. Ama eğer ki tedbirli olmazsak mevcudumuzun azalması Lukas'ın saldırmasına yol açabilir.
Harekete geçmezsek gelen ordu ile Lukas'ın ordusu arasında açık hedef olacağız. Tertibin nedir beyim?
Anlatacağım Begüm Hatun, anlatacağım, anlatacağım. Aylar sürse de o surları döveceğiz derdik. Ama vaziyet değişti. Orhan, Begüm Hatun, Yusuf ve İlbay'la birlikte birliklerinizi alıp Nikea ordusunun önünü keseceksiniz.
Buyurundur beyim.
Ama onları durduramama ihtimalinize karşılık. Bizler de yarından tezi yok kaleyi fethedeceğiz. İlbay'ın bahsettiği bu su hendeği. Boran Cerkutay.
Beyim.
Beyim.
Sizler oraya sızacaksınız. Surların dibine uçan ataşları yerleştireceksiniz. Çaktığımız kıvılcım tan vaktini aydınlığa boğacak. Gaflet içinde uyuyan düşman işte buna şaşırıp kalacak. Allah'ın izniyle Akhisar Türk'ün yurdu olacak.
Kardeş dur, gelen var. Gelen var. Gel gel gel. Kardeş, hayırdır? Ya vazifedeyiz, senin aklın nerede Cerkutay?
Ben geçmişimi Moğol Cerkutay'ı gömmüştüm. Ama
Ama geçmişin peşini bırakma sen kardeşim. Kardeş, biz seni kimi kimsen yok diyebilirdik. Ya bunca vakit nereye sakladın bir kardeşin olduğunu?
elbet bir gün anlatırım. Ama ne yazar? Düşman bellemiş beni.
Kardeşim, sıkma canını. Elbet günü gelen de o da seni anlayacaktır.
Göreceğiz. Ama tek dert o da değil kardeş. Bizi çetin günler bekler Boran. Moğollar. O adam istediğini koparmadan bırakmaz.
Kardeş, kurt çakala ne vakittir meydan bırakır oldu. Ha? Huzurumuzu bozanın eceli oluruz Cerkutay'ım, eceli.
Evet adam. O vakit. Şimdi bu surları yıkacağız. Güneş olup karanlık ruhlarını hükmettiği Akhisar'ı İslam'la şereflendireceğiz.
İnşallah kardeşim, inşallah. Kardeşim, gün yüzünü göstermeye başladı Cerkutay'ım. Haydi, bu cana taşları su kanınla iyice bir yerleştirelim ha.
Haydi. Kardeş tık. Tık kardeş tık.
Kardeşler.
Onu. Önünü. Oh maşallah.